Ses yaptınız.
Ya
Oğlum niye durduk yere ateş ediyorsunuz amına koyayım? Mal mısınız siz?
Sütçü çek!
Aa, laga bak.
Sütçü sana sıktım. Sütçü seni öldürdüm senin yüzünden. Çık ya.
Lag oldu lag. Lag oldu lag.
Ya lag oldu diyor. Önünde duruyor. Kellesine vurdum. İki. Onu değiştirmeleri lazım burada harbiden. Allah bak kafam gözüküyor adam bile. Onu satayım
Ay şimdi
Oha.
parkur yaptı.
bir
<laughs> Bir diğeri de orada, diğeri de orada.
Allah Allah. Adam kalmadı ya.
Ya yeterimde.
Be.
Oha! O ne Mami?
A'ya giriş var, öldü. Kafama molotof yedi. Sol. O ses ne, o ses? Sesi bozuk, sesi bozuk, sus. Sütçü ne yapıyor elinde five seven'da?
Mod var mı?
Niye koşuyorsun mesela? Dur oğlum ben.
Tek bunu alabildim. Tek bunu alabiliyorum.
Tipe bak, sinek.
Flash.
Hocam çok ping var. Sakin ol.
Sütçü adam sağda sağda. Sütçü kurtar.
Olabilir.
Tam vurdu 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 tam vurdu. Sağ...
Olabilir.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Varsa sağım var. Varsa sağım vardı.
Üf!
Aha onun ne oldu lan?
Uçarak
Nasıl
Adam pingim var.
headshot attım.
vurdun lan? Oha amına
Nasıl?
<laughs> Pingim var diyor, uçarak vurdu adamı.
koyayım. Keleş al, keleş al.
Sağa mı gidiyoruz, sola mı gidiyoruz anlamayacak, anladın mı? Oğlum nasıl gideceğiz? Agah.
Hocam yardıma gelemiyoruz.
Agah kaldır orada.
Orada orada kaldım bir tık.
Adam arkadan geldi. Sütçü! Direkt seni vuracak adam.
Ama değil dedi, ultim var dedi abi, kes sesini dedi ya.
Bence o beni vurabilir mi? Adam üç canı var.